Hadi bu da böyle gitti. Yenisine bakalım.
Anuş vardım yanına. Eyleyin eyle bana. Yavlarırım çok sana. Tatlı kadın makraba.
Amanın bu da mı müşteri? <laughs> O babam o. Merhaba dayı.
Geç şuradan be. Hayır.
Herif dayıyı beğenmedi ya. Merhaba gözüm.
Gözün çıksın.
Vay canına, bu da olmadı. Merhaba ruhum.
Ruhun da burnundan çıksın.
Ulan bu da olmadı lan. Merhaba ciğerim.
Ciğerini itler yesin.
Ha babam ha. Ulan ne ayımışsın be.
Merhaba gözüm. Merhaba gözümün bebeği. Merhaba.
Gördün mü dirayeti? Ulan insanlık da bu kadar olur be.
Ulan ne de güzel anlattın. İşte ben oyun.
Ne gibi?
Ulan eşek, zerayetçi demedin mi?
Vay gibi anlayış vay. Ulan ben ziraatçı mı dedim?
Ya ne dedin?
Dirayet dedim.
O ne demek oluyor?
Ulan şimdi sana onu mu anlatacağız? Neyse ne, sana ne? Sen ne arıyorsun onu söyle, el veririm.
O da senin nene lazım. Ne ararsam ararım. Sen kahya mısın?
Evet kahyayım.
Ulan ağzını yırtarım. Sen onu nasıl ağzını alıyorsun?
Vay gibi anlayış vay. Kahyalık küfür gibi günah mı?
Ulan o kız, kahya benim. Sana ne oluyor?
Nasıl bana ne oluyor? Ben de buranın kahyasıyım.
Ben köy kahyasıyım.
Aa, anladım. Sen kahyasın. Ne kahyasısın?
Ben köy kahyasıyım.
Aa, pekala. Ben de buranın kahyasıyım.
Ayılara da karışır mı?
Ayıların, hayvanların hepsine karışırım.
Şimdi anlaşıldı. Desene itlerin kahyasısın. Güzel emme. İtlerin köşe ustası da var mı?
Var var. O da burada. Neredeyse gelir. Görmek mi istiyorsun?
E oyna ya, bir de onu görelim.
Aa, na! İşte geliyor, gör.
Aman ben onu ezeli tanırım. O benim emmim gibidir. Ulan İsmail Efendi sen burada mıydın?
Vay maşallah Veli dayı, hoş geldin, safa geldin. Nasılsın, iyisin inşallah.
Eksik olma İsmail Efendi. Oğlum sen nasılsın? E, emiklerin nicedir?
Ellerinden öperler işte.
Ya İsmail Efendi, herif ineklerin keyfini soruyor be.
Canım inek demiyor, enik diyor. Yani çocukların hatırını soruyor.
Ha.
Bizim eski dostlardan.
Ulan sen oradan ne kırılıyorsun?
O senin babandır lan.
Aman İsmail Efendi, gözünün bebeğiniyim. Şu herif benim babam nereden tanıyor? Şaştım da kaldım. Ulan rammal mısın nesin?
Hammal sensin. İsmail, bak bu herif ağzını bozuyor. Başımız derde girecek.
Canım adam fena bir şey söylemedi ki. Rammal diyor ki fal bakıcı demektir ya.
İsmail, bu da mı müşteri be?
E canım orası belli olmaz. Sen yumuşak davran, belki müşteridir.
Kusura bakma, haklısın.
Hayrola Veli dayı, nereden bu geliş?
Canım İsmail Efendi, memlekete bir tel fırak göndermek lazımdı. E buralarda bir tel fırakçı bulabilir miyim diye ararken şu Kızılay'a rastladım. Onunla yarenlik ediyorduk.
Ben sana demedim mi? Ummadığın taş baş yarar diye. Demek bir telgrafhane arıyordum Veli dayı, öyle mi?
Oy ne?
Ne güzel tesadüf, artık işin rast gidecek.
Nereden bildin?
İşte anacığım baksana, telgrafhane karşında durup duruyor, al işte.
Vay anasını! Demek bu herif telfırakçı he?
Hemşeri, telfurah değil.
Ya nedir lan?
Telgraf.
Ne dedin, ne dedin?
Ay herifin tuhafına gitti galiba. Telgraf, yanlış mı?
Ulan şu kafa herife bak! Ulan ne ne ne?
Telgraf lan telgraf.
Cüz ayı! Ona telfurak derler.
Ya İsmail adam sabredemiyor be. Hala telgraf diyor be.
Canım ne derse desin, senin ne umurun, sen kazancın yoluna bak.
İsmail Efendi bu ayı ne diyor?
Sana göre Veli değil, değil, değil Veli dayı. Hadi sen git nereye telgraf vereceksen ver de işini gör. Hadi bakalım hadi.
Doğru diyorsun İsmail Efendi. Hadi ulan telfurakçı yürü.
Buyur ayı dayı. Söyle bakalım.
Ulan ayıya bak. Ben ne diyeceğim? Sen çekeceksin.
Ayı dayı. Evet ben çekeceğim. Ama sen bir şey söylemezsen ben ne çekerim?
Ulan ben onu hiç de düşünemedim. Oyna ya. Ben mırlayacağım, sen çekeceksin.
Öyleyse mırla.
Ne mırlayayım?
Mırla da ne mırlarsan mırla.
Hak hak diyor, erden çağıran bak, hala gazdı.
Mırr.
Hayvan kümesinde bulamam, böylesi nazlı.
Mırr.
Vız vız ötüşü gönlümü eğlendiriğinden.
Mırr.
Yaz günleri de sivrisinek keyfe bir sazdı.
Mırr. Now. Ulan bu böyle mi yazılacak?
Elbette ayıp aynı olacak.
Ama bu telgraflar biraz pahalı olur.
Olsun ulan.
Batır paralara.
Anladık anladık. Kaçta?
Ee, iki liraya geçse geçse pek pek üç lira olur. Çok mu?
Yok yok çok değil, iyidir.
Öyleyse bayıl.
Bayılayım mı? Ulan eşek! Ben niye bayılıyormuşum? Ben bayılacağım ama sen zıbar.
Ayı dayı, paraları ver demek istedim.
Ulan ay ya bak! O ne desene hayvan! Anladın sen yazarsın. Ben varıyorum. Anladık anladık.
Ulan bu nasıl telgraf?
Anladık. Anladık anladık.
Zararı yok, sen yine gel, yine gel. Ulan bozuk oldu der, biraz daha çalar. Safa geldin, hoş geldin.
Eee Hamdiciğim, buna da bir diyeceğin yok ya. Yüzde yirmi altmış kuruş eder. Hem sen daha dükkan kirası da vereceksin.
Ne aldım ki sana altmış kuruş vereyim?
Hadi hadi, ben hepsini dinledim. Veli dayı giderken beni gördü. Üç lira verdiğini söyledi.
Ya İsmail, bugün senedim var, onu sonra hallederiz.
Allah Allah, yine boşa çıktık. Neyse hadi sen şurada otur, ben de ne kendimi ne de seni boş yere meşgul etmeyeyim bari. Dikkat et, müşteri.